Herkese merhaba arkadaşlar. İkinci bomba sorumuzla devam ediyoruz. Sorumuz ikinci dereceden denklem sorusu. Videoyu durdur. İlk önce kendin dene, sonra gel çözümü izle. Verilen ikinci dereceden denklemin karmaşık kökleri x1 ve x2 olarak verilmiş. Diyor ki x1 kökünün karmaşıktı ya, imajiner kısmı k, ikinci kökün imajiner kısmı m olarak verilmiş. K m'den büyük. Zaten k'dan m'yi çıkartınca sonuç pozitif çıkmışsa k m'den büyüktür. Sonuçta 4. Bize diyor ki denklemde verdiği sabit sayı a ile birinci kökün imajiner kısmı olan k'nın toplamı kaçtır? Şimdi soruya nereden başlayalım? İkinci dereceden demişti değil mi? İkinci dereceden bir denklemin her türlü iki kökü vardı. Bak cümleme dikkat et. Delta sıfırdan büyükse ne diyordun? İki farklı reel kök. Bak tek tek yazıyorum. İki reel kök. Cümleme dikkat et. İki reel kök. Delta sıfıra eşitse ne diyorduk? Çakışık iki reel kök. İki reel kök. Fark ne burada? Yani iki tane kök çıkıyor ama ikisi de reel ama birbirinin aynısı, çakışık. Delta sıfırdan küçük olduğu zaman bak cümleye gel. İki tane karmaşık kök. Cümlelere dikkat. Karmaşık kök. Karmaşık demez, bazen sanal diyebilir. Karmaşık sayıları zaten biliyorsun. Bunlarda reel çıkıyor. Burada delta sıfırdan küçük olduğu zaman i'li sayılar çıkıyor değil mi? Karmaşık sayıya biz i diyorduk. İ dediğimiz sayıda eksi kök içinde eksi 1 oluyor. Buralara lütfen dikkat edelim. Şimdi bizi ilgilendiren kısım delta'nın sıfırdan küçük olması, iki tane karmaşık kök. Burayı hatırladık. Peki bu karmaşık kökler birbirinin neyi oluyordu? Hatta bunu ispatlayabiliriz. Eşleniği oluyordu. Şimdi karmaşık sayının yapısı nasıldı? A artı BI şeklindeydi. Bunun eşleniği olan sayıyı nasıl göstermem lazım? A eksi BI demem lazım. Bu i karmaşık sayılardaki sembol. Bunun işaretini değiştiriyorsun. Katsayısının işaretini değiştiriyoruz. O zaman bu denklemin köklerini oluştururken x1 köküne ben getirsem t artı, dikkat et bunun imajiner kısmına ne demiştik? K. Hatta burada yazalım. Sabit sayı a dediğimiz bizde reel kısım oluyor. İ'nin katsayısı olan yerde bizim için imajiner kısım oluyor. O zaman ben x1 kökünün sabit yerine t dedim. İmajiner kısmı k ise o zaman bunun yapısı t artı ki şeklindedir. Burayı anlayabildik mi? Eyvallah. Geçelim ikinci köke. T2, x2 kökü de şu olsun. Sonuçta birbirinin eşleniği olacak dedik ya. T eksi eşleniği olacaksa bak bu k ise bu da eksi ki şeklinde olmak zorunda. Ama hocam ikinci kökün imajiner kısmına m demişti. O zaman aynı şey yani t eksi ki aslında şu demek. T artı mi demek. Ne yakaladım buradan? Bak eksi k ile m birbirinin aynısı. Bunu söylemek istemiş soru aslında. O zaman eşit diyelim.
Eksi k eşittir m demek. Bunu yakaladık. Bilgi ne diyordu? K'dan m'yi çıkartınca sonuç 4 yapalım. K'dan m'yi çıkartalım. Sonuç 4 olsun. K aynen kalsın. M'nin yerine ne yazabiliyordum? Eksi k yazalım. İşlemin eksisi m'nin yerine eksi k yazdım. Sonuç 4. İki tane eksi yan yana geldi. Artı oldu. O zaman burası 2k eşittir 4 ise k'yı buradan 2 yakaladım. Bak, k'yı buldum. K'nın cevabı 2. Şimdi a'yı nereden bulacağız? A'yı nereden bulacağız? Kökler toplamından gidebiliriz. Tamam mı? Veya kökler çarpımından. Ama ilk önce kökler toplamını kullanalım. Kökleri toplarsak artı k ile eksi k birbirini götürdü. Ne kaldı elimde? 2 tane t. 2 tane t'nin sonucu bizim için x1 artı x2. Benim elimde denklem var mı? Tabii ki. Kökler toplamını nasıl bulurum? Eksi b bölü a. X karenin katsayısına a diyordum. X'in katsayısına b. Sabit sayıya da c diyordum. Eksi b bölü a yaparsam eksi 6 olarak bulurum. Demek kökler toplamı eksi 6. Kökler toplamı 2t idi. 2t eşittir eksi 6. T'yi burada ne yakaladım? Eksi 3 yakaladım. Kökler bulundu mu? Tabii ki. X1 kökü ne oldu? T'nin yerine eksi 3 yazdım. K'nın yerine 2 yazdım. Artı 2'yi. İkinci kökü bulalım. Eksi 3 eksi 2 oldu. Bak kökler birbirine eşleniyor. Şimdi nereden yararlanacağım a'yı bulabilmek için? Kökler çarpımından. Kökler çarpımını bulalım. X1 çarpı x2 ile eşit oldu. Gel burayı çarpalım. Eksi 3 artı 2 ile eksi 3 eksi 2'yi çarpıyorum. Burada da neyi görmemiz lazım? Tabii ki iki kare farkını görmemiz lazım. Bunun açılımı nedir aslında? Eksi 3'ün karesi eksi 2i'nin karesinin iki kare farkı. Yaparsak burası 9 eksi 2i'nin karesine gelir 4 i kare gelir. İ kare eksi 1 demek. Çarptığımız zaman artı 4 oldu, topladık. 13. Bu 13'ün anlamı neydi? Kökler çarpımı. Kökler çarpımı nasıl buluyordum? C bölü A. C dediğim burada A. A dediğim x karenin katsayısı 1. Bölersem kökler çarpımında A yakaladım. O zaman bu da A harfiymiş. A'yı da bulmuş oldum. Sonuca gidelim. A artı K dediğim A'yı 2 buldum. A'yı pardon 13 buldum. K'yı 2 buldum. Toplarsam cevabımız 15 olur. Hocam ben iki tane sanal kök çıktığı zaman, iki tane karmaşık kök çıktığı zaman birbirinin eşlenik olduğunu görmek istiyorum diyorsan buradan devam edelim. Şimdi bir ayrıntılı işlemeye çalışalım. Ax kare artı bx artı c formatında olan biz denklemleri ikinci dereceden denklem diyorduk. Burada delta dediğimiz olay neydi? B kare eksi 4ac diyorduk. Burada delta dediğimiz yapı b kare eksi 4ac sıfırdan büyükse ne dememiz lazım? İki farklı, dikkat et, reel kök olacak. Reel kök. Delta sıfıra eşitse iki tane kök çıkıyor ama çakışık, yani birbirinin aynısı. İki tane çakışık, dikkat et, gene reel çıkacak.
Ama delta sıfırdan küçükse iki farklı karmaşık kök. Buraları biliyoruz hocam. Şimdi birbirinin eşlenik olduğunu ispatlayalım seninle birlikte. Şöyle bir denklem olduğunu düşün. X kare eksi 2x artı 5 eşittir 0 yapısında. X karenin katsayısı a, x'in katsayısı b, sabit sayıya da c demiştik. Buraya kadar geldik. Buradan sonra deltasını hesaplayalım. Delta eşittir b kare. B dediğim eksi 2, eksi 2'nin karesi eksi 4 çarpı a dediğim burada 1, c dediğimde 5. Hesaplarsak 4 eksi 20'den ne çıktı? Eksi 16 çıktı. Şimdi deltadan sonra delta sıfırdan küçük. Yani bu çarpanlarına ayrılmadı. Delta sıfırdan küçükse karmaşık kökler ortaya çıkacak. Peki biz bu kökleri nasıl buluyorduk? Bir tane formül vardı. O formülü senin için burada yazıyorum. Kökler x1 ve x2 ikisini birlikte yazalım. Eşittir. Eksi b artı eksi kök delta. Burada delta buldun ya, bunu kök içinde yazıyorsun. Bölü 2a. Böyle iğrenç bir denklem var. Ya bu denklemi çoğu soruda kullanmıyorsun. Zaten iki farklı reel köklü denklemler sorulur ama az önce çözdüğümüz bomba soruda bu yapıyı kullandık. Karmaşık bu formülü bilmek zorundayız. Şimdi burada kökleri bulalım seninle birlikte. Formülde ne diyor? Eksi b. B dediğim burada eksi 2, önüne eksi alacak. X1, x2 kökünü buluyoruz. Önüne eksi aldı. Eksi 2'nin önüne eksi koyduk. 2 oldu. Artı eksi kök delta dediğim eksi 16 bölü 2a. A dediğim burada 1. 2 ile çarparsam 2 oldu. Şimdi kök içinde eksi 16'yı ben dışarıya nasıl çıkartacağım? 16 dediğim 4'ün karesidir. Buradaki eksiyi de şöyle düşün. Karmaşık sayı i dediğim neydi aslında? Eksi kök içinde eksi 1 diyordum. Karesini alırsam i kare eşittir 1 oldu. İ kare eşittir pardon eksi 1 oldu. O zaman eksi 1'in yerine i kare yazıyorum. Bu eksinin yerine i kare yazdığım zaman eksi kök içinde eksi 16 nasıl dışarı çıkar? 4i olarak dışarı çıkar. Yerine yaz. 2 artı eksi 10, köklü ifadenin yerine 4i yazacağım. Bölü 2 var. Bunu ayrıntılı yazalım tek tek. Yani artı eksi derken bir artıyı kullanacağım, bir eksiyi kullanacağım. Artıyı kullanırsam 2 artı 4i bölü 2. 2 eksi 4i bölü 2 oldu kökler. Bak köklerden biri bu, biri bu. 2'ye böl. Burası 2, burayı 2'ye bölersek 1 artı 2. Burayı 2'ye bölersek 1 eksi 2 çıktı. Bak birbirinin neyi bunlar? Eşleniği. Eşlenik ne demek? İmajiner kısmının işaretini değiştir. Kökler birbirinin eşleniği. Bak bir denklemle senle birlikte ispatlamış oldum. Kitabını açabilirsin. Hangi buna uygun, yani delta sıfırdan küçük olduğu zaman birbirinin eşlenik olduğunu kesinlikle göreceksin. Bomba soruyu çözdük. Eğer beğendiysen, faydalı olduğunu düşünüyorsan devamı için abone olup videoyu beğenmeyi unutma. Başarılar, iyi çalışmalar.